on beş saat civarında bir motor çalıştırma hedefimiz var. Bundan sonra uçuşa hazır olacak. Şu an için bir aksaklık görünmüyor. Bakım faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz, ölçüm faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Eğer bir aksaklık çıkmazsa bu bir hafta içerisinde aslında uçuşa da gitmeyi hedefliyoruz. Bizim alt sistemlerimizin birçoğu yerli. Yerlileştiriyoruz. Yerli alt yüklenicilerimizle çalışıyoruz. İşte yakıt sistemimizi yerli bir alt yüklenicimize tasarlattık, ürettik, test ettik, taktık. İşte iniş takımımızı benzer şekilde tamamen bu ürün bizim diyebiliriz. Sınıfında üst seviyede bir helikopter baktığımızda. Payload anlamında biz şu kanatlara lançerlerimizi takıyoruz. Onlarla beraber bir buçuk ton, yani bin beş yüz kilo payload taşıyabiliyor. Bu çok ciddi bir avantaj. Ön tarafımızda otuz milimetre topumuz var. Onun üzerinde FLIR'ımız var, yani kameramız var. altı tane ayrı mühimmat lançerini taşıyabileceğiz. Bu işi birlikte yaptık, birlikte başardık, bir ekip olarak başardık. Bundan sonra da üzerine koya koya e, ekip olarak devam edeceğiz. Bu helikopterimizi kalifiye edip kuvvetlerimizin e, kullanımına sunacağız.